Bütün şirinliğinle gene bana kendini sevdirmeye çalışıyorsun değil mi? Dobişko. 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 Şu anda bugi nasıl yapılır onu öğreniyorlar. Bakın. Bu broşür. Buna bakıyorlar şimdi. Tamam mı? Öğrendiniz mi nasıl yapılacağını? Gir, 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 gir. Gir altına, gir altına, gir altına. Gir sen de oradan. Oh! Yeni oyuncakları belli oldu. Oy, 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 oy. Aa, buradaymış bu. Buradaymış bu. Buradaymış. Gel. Sen şimdi sırada sen varsın. Hadi. Hadi. Gel bakalım. Okuyacaksın çocuğum. Yemeyeceksin. Okuyacaksın. Heh. Aferin sana. Bak.